Korumayı sen mi öğreteceksin Azize? Kardeşini hapse gönderen sen.
Ben de senin çocuğunum anne.
Devran, al karını götür buradan.
Ya bu kız yirmi yaşında beş tane çocuğun anası oldu. Çocuklar için kendi hayatından geçti bu kız ya. Yapmayacağı, kabul etmeyeceği onca şeyi yaptı.
Seninle evlenmekte.
Sahipsizler dizisi bu sezon sezon finali mi yapacak yoksa final yapıp ekranlara veda mı edecek? Başrollerini Burak Berkay Akgül ve Hazal Subaşı'nın canlandırdığı O G M Yapım imzalı Sahipsizler dizisinin kırk dördüncü bölümü yani yeni bölümü bu hafta yayınlanmayacak. Yakında yeni karakterlerin ekleneceği dizinin yeni bölümü bir değişiklik olmazsa on dört Ocak Çarşamba günü yayınlanacak. Peki dizi bu sene final mi yapıyor yoksa sezon finali mi yapacak? İlk sezonun totalde büyük başarı elde eden Sahipsizler dizisi ikinci sezonda totalde beş nokta sıfır bandında ilerliyor. Kanal ve yapım henüz yeni dizi olmadığı için Sahipsizler dizisi reytinglerde aynı şekilde devam ederse, bir değişiklik olmazsa yetmişinci bölüm gibi sezon final yapacak ve yeni sezonda da yeniden devam edecek. Ama henüz bir kesin karar yoktur. Reytingler her ne kadar iyi olsa da yapım ve kanalın kararı, senaryo gidişatı çok önemlidir. Ama henüz kesin bir final söz konusu değil.